İyice sinirimi bozdun. Yalnız Roy Choudhary kanı bu. Sizin gibi sıradan sivrisinekler buna layık değil. Madem savaş ilan ettiniz, o zaman hepinizi öldüreceğim. Gelin bakayım. Seni de öldüreceğim.
Bu bitkiyi yanında tutarsan sivrisinekler sana yaklaşmaz. Bazen küçük şeylerle büyük savaşlar kazanılabilir.
Bu bitkiyi nasıl bu kadar iyi biliyorsunuz? Ee, bitkileri mi araştırdınız siz?
Bir konuda bilgi almak için onu araştırmak şart mı oğlum? İnsan sırf etrafına bakarak bile bir şeyler öğrenebilir.
Doğrudur. Bitki verdiğiniz için sağ olun. Yoksa tüm gece uyuyamazdım ve sabah...
Sabah gitmeden önce sana bir şey söylemek istiyorum. Evladım, bana gerçekten çok saygılı davranıyorsun. Diğer bütün aile fertleri de bana aynı saygıyı gösterecek mi? Dul bir anne kızıyla kayınpederlerinin evinde kalırsa ailem buna karşı çıkmaz mı? Tıpkı senin gibi diğerleri de beni aileden sayacak mı? Yoksa dul bir kadın olduğum gerçeğini yüzüme vuracaklar mı?
Bak Anirudh, kayınvalidene el alemden duyduklarına kulak asmamasını söyle. Anladın mı beni?
İnsan nasıl olur da gelininden hediye kabul edebilir ki? Hiç anlamıyorum doğrusu.
Kızdan hediye alacak kadar yüzsüz.
Bana bakın! O kadın bu eve asla adımını bile atamaz. Son sözüm budur.
Bir dul hayatını başkalarının çizdiği sınırlar içinde yaşar. Büyük zorluklar karşısında kendime olan saygımı kaybetmedim. Kayınpederinin evinde kızımla kalırsam bu benim elimden alınmayacak mı? Ona verecek hiçbir şeyim yok. Hem de hiçbir şey. Ona güzel bir şey veremiyorsam niye kulağına kötü şeyler gelmesine sebep olayım? Benim yüzümden el alemin diline düşecek. Söyler misin, sence bu beni mutlu eder mi oğlum? Tabii ki etmez, tabii ki etmez. Abime bağımlı yaşadığımın farkındayım. El alem bana tepeden bakıyor ama kızımla beraber kayınpederinin evinde kalırsam bu daha fazla dikkatleri çeker. Ben de mahcup olurum. Ömrümün her anını Utanç içinde yaşarım. Bütün hayatını boğuluyormuş gibi yaşamaya sence değer mi? Lütfen söyle. Bondita beni çok seviyor. Orada bin bir çeşit yemek, meyve ve tatlı yiyeceğimi söylüyor. Fakat o görkemli yemekler saygı olmadan benim için zehirden farksız olmaz mı? Boğazımdan geçer mi hiç? Cevap ver oğlum. Boğazımdan geçer mi? Benim boğazımdan geçmez.
Ama anne, Bondita'nın sana ihtiyacı olmayacak mı?
Bondita'nın bana ihtiyacı vardı. Ama artık yok. Şimdi ise sen kapı gibi onun yanındasın. Onun sığındığı limansın. Yaşadığı bütün sorunları sen üstlendin. Onun yanında olduğun için artık hiçbir derdim yok benim. Annesine değil. Fakat sana ve desteğine ihtiyacı var evladım. Senin ilgine ihtiyacı var oğlum. Senden ricam şevkini kırmak yerine onu cesaretlendir. Hayatta iyi yerlere gelmesini ve tek başına yetebilmesini istiyorum. Bondita için bunu yapabilir misin? Bu vazife artık sana emanet oğlum. Sana güveniyorum. Bunu yapabileceğini biliyorum. Bu bir annenin senden son ricası.
Anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.